Dünya yaklaşık 4,5 milyar yıldır var olan ve tıpkı güneş sistemindeki diğer gezegenler gibi güneşin oluşmasından hemen sonra oluşan gezegenlerden biridir. Ancak evrende ondan çok daha yaşlı olan gezegenler bulunuyor. Çünkü dünyanın yaşı evrenin yaşına kıyasla oldukça azdır. Yapılan gözlemler evrenin yaklaşık 13.8 milyar yıl yaşında olduğunu ve evrendeki ilk gezegenlerin evrenin doğumundan bir süre sonra oluştuğunu gösteriyor. İlk gezegenler ilk yıldızların var olup yok olmasından bir süre sonra oluşmaya başlamıştır. Çünkü evrenin başlangıcında çevrede sadece ilk yıldızların oluşmasını sağlayacak hidrojen ve helyum ağırlıklı gaz toplulukları bulunuyordu. İlk yıldızlar oluşmaya başlayıp çekirdeklerinde nükleer füzyon yaptıklarında evrendeki gaz da çeşitlenmeye ve evrimleşmeye başladı. Bu da yavaş yavaş evrende ilk gezegen sistemlerinin oluşmasını sağladı. Peki zamanın başlangıcında oluşmuş bu gezegenler tam olarak neye benziyorlar ve ne kadar yaşlılar? Ama bu gezegenlere geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık 13 milyar yıl önce, yani Güneş ve Dünya var olmadan çok önce Jüpiter'den çok daha büyük olan bir gezegen oluştu. Evrenin oluşumundan sadece 800 milyon yıl sonra oluşan bu gezegen bilinen en eski gezegendir ve katalog adı PSR 1620-26b'dir. Ama günümüzde ona İncil'de geçen ve yaklaşık 1000 yaşında olan Methuselah adındaki bir patriğin ismi verilmiştir. Methuselah gezegeni bizden yaklaşık 7200 ışık yılı uzakta bulunuyor ve dikkate değer bir tarih barındırıyor. Çünkü bu gezegen Messier 4 olarak bilinen bir yıldız kümesinin çekirdeğine yakın bir yerde yer alıyor ve Hubble Uzay Teleskobu tarafından yapılan gözlemler bu yıldız kümesindeki çoğu yıldızın yaklaşık 13 milyar yıl yaşında olduğunu gösteriyor. Yani burası evrendeki en yaşlı yıldız kümelerinden biridir. Bu kümenin ne kadar yaşlı olduğunu anlamak için buradaki yıldızlara bakmamız yeterli olacaktır. Çünkü Messier 4 kümesinde yaklaşık 100 bin yıldız bulunmasına rağmen bu yıldızların %40'ını beyaz cüceler oluşturmaktadır. Eskiden güneş benzeri yıldızlar olan bu beyaz cüceler çekirdeklerindeki yakıtı tükettiklerinde hidrostatik dengeleri bozulmuş ve tüm dış katmanlarını büyük bir şiddetle uzaya saçarak geriye bu beyaz çekirdeklerini bırakmışlardı. Gelecekte, yani 5 milyar yıl sonra güneşimiz de çekirdeğindeki yakıtı tükettiğinde bu şekilde bir beyaz cüceye dönüşecek. İşte Messier 4 kümesindeki bu beyaz cücelerden yaklaşık 40 bin adet bulunuyor. Ve bu kümedeki yıldızlar evrendeki en eski yıldızlardan bazıları olduğundan gökbilimciler bunları evrenin yaşını tahmin etmek için kullanabiliyorlar. İşte yapılan gözlemler Methuselah adındaki bu gezegenin bu beyaz cücelerden birinin etrafında döndüğünü gösteriyor.
Ama bu gezegen bu beyaz cüceye ek olarak bir de evrendeki en tehlikeli gök cisimlerinden biri olan bir pulsarın etrafında dönüyor. Pulsarlar aslında nötron yıldızlarıdır ve nötron yıldızları Güneş'ten yaklaşık 10 ila 25 kat daha büyük olan yıldızların süpernova oluşturması ile oluşur. Bu süpernovadan geriye yaklaşık 20 kilometrelik bir çapa ve dünyanın 500 bin katına kadar varan bir kütleye sahip bir çekirdek kalır. Büyük miktarda nötrondan ve az miktarda proton ile elektrondan oluşan bu çekirdek bazen o kadar yoğun olur ki saniyede binlerce kez kendi etrafında dönebilir. Ve bazen oluşturdukları manyetik alanlarda o kadar kuvvetli olur ki yıldız manyetik kutuplarından uzaya doğru X ışını saçmaya başlar. Eğer bulunduğunuz konum bu X ışınlarına denk geliyorsa bu yıldızların sürekli olarak belli bir düzende radyo dalgası yaydığını görürdünüz. Örneğin birazdan bir pulsarın yaydığı radyo dalgalarını dinleyeceksiniz. Eğer bu tür bir yıldızı çıplak gözle gözlemleyebilseydiniz, onların uzayda bir deniz fenerine benzer şekilde ışık saçtığını gözlemlerdiniz. İşte bu tür nötron yıldızlarına pulsar denilir. Zaten Methuselah'ı keşfetmemizi sağlayan şey de bu gezegenin çevresinde döndüğü pulsar sayesinde olmuştur. PSR B 1620-26 adındaki bu pulsar tıpkı bir deniz feneri gibi uzaya ışınlar ve radyo sinyalleri yollamaktadır. Ve bu radyo sinyalleri ilk keşfedildiğinde onlarda bazı düzenli bozulmaların olduğu fark edilmiştir. Ve gökbilimciler bu sinyallerdeki düzenli bozulmalar sayesinde sistemde ikinci bir cismin olduğunu anlamıştır. Yapılan gözlemlerde ise bu cismin bir beyaz cüce olduğu fark edilmiştir. Ama 1990'lı yıllarda sistemde üçüncü bir cismin olduğuna yönelik tartışmalar başlamıştır. Çünkü pulsarın yaydığı radyo sinyallerinde küçük ama düzenli olan bazı bozulmalar daha vardı. Bu yüzden gökbilimciler sistemde düşük kütleli bir yıldızın ya da büyük bir gezegenin olduğunu düşünüyordu. 2003 yılına geldiğimizde ise Hubble Uzay Teleskobu sistemdeki bu üçüncü cismi gözlemlemeyi başardı ve bunun bir gezegen olduğunu gördü. Oldukça geniş bir yörüngeye sahip olan bu gezegen, evrende keşfedilmiş en yaşlı gezegen olan Methuselah'tan başkası değildi. Ama Methuselah bu sistemde oluşmuş doğal bir cisim olmayabilir. Çünkü buradaki iki yıldız da ölümcül patlamalar yaşamıştır ve bu tür patlamalardan bir gaz devinin kurtulabilmesi pek mümkün değildir. Bu yüzden bilim insanları bu gezegenin başka bir yıldızın yörüngesinde oluştuğunu ama Messier 4'ün güçlü kütle çekimsel etkileri nedeniyle bu yıldız kümesinin kalbine kadar çekildiğini düşünüyor. Ardından da bu gezegen muhtemelen bu iki yıldız arasındaki kütle çekimsel savaşın ortasına düşmüş ve buradan bir daha ayrılamamıştır.
Bunlarla birlikte bazıları da onun bu yıldız kümesinin içinde bir yerde buradaki 100.000 yıldızla beraber erken evrende oluştuğunu düşünüyor. Bu da Methuselah gezegenine yaklaşık 12.7 ila 13 milyar yıllık tahmini bir yaş vermektedir. Yani bu gezegen hem dünyadan hem de güneş sisteminden kabaca 3 kat daha yaşlı olabilir ve evrende oluşmuş ilk gezegenlerden biri de olabilir. Methuselah gibi evrenin ilk zamanlarında oluşmuş gezegenler ilkel gaz devlerinden başka bir şey değildi. Çünkü o zamanlarda evrendeki gaz dünya gibi kayalık gezegenlerin oluşmasına yetecek kadar ağır elementler içermiyordu. Ama ilk yıldızlar çekirdeklerindeki nükleer füzyonla beraber ağır elementler üretmeye başlayınca tüm bunlar değişti. Ve yaklaşık 11.2 milyar yıl önce Kepler 444 adındaki bu sistemde yer alan kayalık gezegenler gibi gezegenler ortaya çıkmaya başladı. Dünyadan yaklaşık 119 ışık yılı uzakta bulunan ve bir üçlü yıldız sisteminde yer alan bu 5 gezegenin her biri yaklaşık 11.2 milyar yıl yaşındadır. Ve Methuselah kadar yaşlı olmasalar da evrende keşfettiğimiz en yaşlı kayalık gezegenlerdir. Venüs'ten Merkür'e kadar değişen bir boyuta sahip olan bu gezegenler oldukça düzenli ve sabit bir yörünge içerisinde sistemin ana yıldızı olan Kepler 444a'nın etrafında dönerler. Ama ne yazık ki bu kayalık dünyaların hiçbirinde yaşam olduğu düşünülmüyor. Çünkü bu 5 gezegende ana yıldızlarına Merkür'ün Güneş'e olan uzaklığından daha yakın bir konumda yer alıyor. Bu da onların kavrulmuş, ölümcül ve cansız bir yüzeye sahip oldukları anlamına geliyor. Yine de bu gezegenlerin keşfedilmesi sayesinde kayalık gezegenlerin de Methuselah gibi gaz devleri kadar uzun süredir var olduklarını biliyoruz. Bu gezegenlerin oluşmaya başladıkları zamanlarda evren metallik açısından pek zengin olmasa da bu gezegenler bize buna rağmen kayalık gezegenlerin oluşabileceğini gösteriyor. Belki de bu durum evrende antik yaşam formlarının olduğuna işaret ediyor olabilir. Belki de düşük bir ihtimalde olsa evrende ilkel dünyalar var olmuş ve bu dünyalar evrende ilk yaşam formlarını barındırmış olabilir. Ayrıca onların varlığı evrende bol miktarda gezegen olduğu anlamına geliyor olabilir. Peki yaşamın ortaya çıkması bu kadar basit mi? Ya da gezegenler milyarlarca yıldır varsalar yaşamı destekleyen ilk gezegenler ne zaman ortaya çıktı? Öncelikle şunu bilmelisiniz ki yaşanabilir gezegenler Kepler 444'te bulunan kurak karasal gezegenlerin aksine çok daha kesin koşullar ister ve bir kayalık gezegeni yaşanabilir kılmak için ılıman bir atmosfere, kimyasal bileşiklere, enerji değişimlerine ve hepsinden de önemlisi molekülleri karıştırmak ve kimyasal reaksiyonları kolaylaştırmak için bir çözücüye ihtiyaç duyarsınız. İşte gezegenimizdeki bu çözücü milyarlarca yıldır dünyanın yüzeyinde sıvı halde bulunan sudur.
Ama yapılan araştırmalar amonyak gibi bazı çözücülerin de sıvı suyun yerine geçebileceğini gösteriyor. Yani yaşam pek çok kimyasal kombinasyon sonucunda ortaya çıkabilir. Ama yaşam için en önemli etmen zamandır. Çünkü dünyadaki yaşamın ortaya çıkması dünya oluştuktan kabaca 500 ila 700 milyon yıl sonra gerçekleşmiştir. Yani yaşamı oluşturacak kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi için uzun bir zaman dilimi gereklidir. Ve bu süre boyunca gezegendeki koşulların milyonlarca yıl boyunca bozulmadan kalması gerekir. İşte böyle bir durumda evrendeki ilk gezegenlerin yaşam barındırması ya da yaşanabilir olması pek beklenmiyor. Çünkü evrenin oluşmasından sonra çevrede pek çok yıldız oluşmaya başlamış ve bu ilk yıldızlar ağır elementler açısından fakir olduklarından pek stabil kalamamışlardı. Bu da onların kısa bir süre içerisinde patlamasına neden olmuştu. Bu yüzden evrenin ilk zamanlarında galaksiler güçlü şok dalgaları ve kozmik ışınlarla dolup taşıyordu. Böyle bir ortamda yaşam bir anlığına var olabilseydi bile ömrü çok uzun olamazdı. Bunlarla birlikte bu yıldızların oluşumları sona erdiğinde ise birkaç milyar yıl sonra evrende yaşanabilir kayalık gezegenler görülmeye başlandı. Ama bu yaşanabilir gezegenlerde bile yaşamın ortaya çıkması için bulundukları konumlar oldukça önemliydi. Örneğin bir gezegen yaşam için uygun koşullara sahip olabilir ama bu koşulları koruyamazsa yine yaşam barındıramaz. İşte bu noktada gökbilimciler yaşama elverişli bir gezegenin var olabileceği en ideal bölgelerin galaktik yaşanabilir bölgeler olduğunu düşünüyor. Örneğin Güneşimiz doğru miktarda ağır elementlerden oluşmaktadır ve galaktik merkez etrafındaki dairesel yörüngesi de doğrudur. Ve bu sayede Samanyolu galaksisinin tehlikeli sarmal kollarından uzak durmayı başarır. Samanyolu'nun bu kollarında yüz binlerce yıldız bulunur ve ne kadar yıldız varsa kozmik radyasyon ile süpernova riski de o kadar fazladır. Aynı zamanda Güneş sistemimizin konumu da galaktik merkezden gelen yıkıcı kütle çekim etkilerinden ya da merkezden gelen fazla radyasyondan etkilenmeyecek kadar uzaktır. İşte tüm bu faktörleri bir araya getirdiğimizde karşımıza galaktik yaşanabilir bölge olarak adlandırılan bir uzay bölgesi çıkıyor. İşte gezegenimizin en basit bakterilerden en karmaşık hayvanlara kadar her türlü yaşam formuna sahip olmasını sağlayan şey bu bölgedir. Eğer dünya galaktik yaşanabilir bölgelerden birinde oluşmasaydı burada yaşam hiçbir zaman var olmayabilirdi. Çünkü galaksi merkezine doğru gidildikçe süpernova oluşma ihtimali de artar. Bu yüzden galaksi merkezine bizim gibi biraz yakın ancak süpernova bölgesi dışında kalan sistemlerin yaşam barındırma ihtimali çok daha fazladır.